Zohran Mamdani kimdir? Nasıl bu kadar popüler oldu? Çünkü Mamdani 34 yaşında bir New York Belediye Başkanı, dünyanın en lüks şehrinin şu an belediye başkanı oldu. Peki nasıl bu hale geldi? Nasıl oldu da bu günlere gelebildi New York şehri? Bu da çok enteresan bir şey. Mamdani'nin ailesi, hem annesi hem babası Hindistanlılar. Aslen Müslüman bir aile. Bunlar zamanında Uganda'ya göç ediyorlar. Babası profesör, akademisyen, annesi de film yapımcısı. Mamdani Uganda'da doğuyor aslında. 7 yaşındayken ailesi Amerika'ya geliyor, New York'a yerleşiyorlar. Yani Mamdani aslında 7 yaşında göçmen bir ailenin çocuğu olarak New York'a geliyor. Yani burada da doğmuş değil. Ve 27 yıl sonra New York'un belediye başkanı oldu. E, dediğim gibi çok enteresan. Hem bir geçmişi var hem bir popülaritesi var. E, e, özellikle New York'taki milyonerleri ya da milyon dolarlık emlakçıları yenmesi çok bence enteresan, gözden kaçan bir şey değil. Yani çok üzerine bence durulması, çalışılması gereken bir mesele. Tabuları yıkması konusunda da bence çok enteresan bir tarzı var. E, Mamdani'nin aynı zamanda politik bir geçmişi de var. Politik geçmişinden biraz bahsetmek istiyorum. Amerika'da DSA dediğimiz bir organizasyon var. Yani DSA'nin açılımı da şu: Amerikalı Sosyalist Demokratlar. Bunlar çok özellikle genç kesimden oluşan bir ekip. Yaklaşık Amerika'nın genelinde 80 bin yanılmıyorsam 80 bin civarında üyeleri var. 50 eyalette örgütlenmişler. Çok kısa onlarla ilgili ben bir şey söyleyeyim ki Amerika Demokratik Sosyalistlerini anlamamız için bir iki cümle okumak istiyorum. Şunu söylüyorlar: biz bir parti değil, siyasi ve aktivist bir örgütüz. Kampüs ve toplum tabanlı şubelerimiz aracılığıyla DSA üyeleri, yani Amerikalı Demokratik Sosyalistler, çalışan insanları güçlendirecek reformlar için mücadele etmek amacıyla yasama faaliyetlerinden doğrudan eyleme kadar çeşitli taktikler kullanıyoruz. Bunu kendileri kendi web sitelerinden söylüyorlar. İsteyenler açıp bakabilirler. DSA diye geçiyor, DSA Türkçesiyle. Şimdi bunlar dediğim gibi bir parti değiller. Sayıları da az olduğu için bir taktikleri var. Taktikleri de şu ki Amerika sistemi içerisine girip özellikle yasama konusunda etkili olmaya çalışıyorlar.